Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün WcanX YouTube kanalında yapay zeka konseptinde yine bizim çok fazlaca kullandığımız bir yapay zekadan, telaffuzunu belki yanlış yapabilirim, AlsoAsked'dan bahsediyor olacağız. Melih, bayağıdır video çekmiyoruz.
Evet, çok özledim abi.
Evet, bayağı bir zaman oldu. Yaz geldi, videolara devam ediyoruz. Ee, burada Melih, AlsoAsked'daki en büyük sebeplerimizden bir tanesi biliyorsun ki Search Engine Optimization'da, yani S E O'da, Google'da önde çıkma noktasında çok ciddi bir rekabet var. Ve bu rekabet aslında yapay zekanın, teknolojinin gelişme hızıyla çok fazlaca değişti. Daha öncesinde, yani bundan altı yedi yıl, sekiz yıl önce insanlar aratacakları şeyleri kelimelerle yazıyordu. Ne demek kelimelerle yazıyordu? Sen bir araba alacaksın, örnek veriyorum, kırmızı araba yazıyordun. Ama daha sonrasında gelen sesli arama komutlarıyla çocuğum için kırmızı araba veya daha uzun keywordler kullanılmaya başlandı. Ve artık bundan sonra da yapay zeka tool'larında çok daha konuşuyormuşçasına aramalar yapılmaya başlandı. Burada da aslında AlsoAsked'da biz bu anahtar kelimelerde hangi sorular sorulmuş, bunların yanıtlarını bulabildiğimiz bir sistemi tanıtıyor olacağız. Bu video konseptlerinde her zaman kullandığımız ve kullanırken de nasıl faydasını görebileceğiniz ürünlerden bahsediyor olacağız. Ama öncesinde senin S E O için düşüncelerin ne? Search Engine Optimization için düşüncelerin ne? Bunları da alıp yavaş yavaş öyle ısınma turuyla başlayalım isterim Melih.
Tabii tabii abi. Ya ben ilk başta aslında bu kadar önemli olduğunu bilmiyordum. Yani seninle tanışana, senden bunu dinleyinceye kadar bu kadar önem vereceğimizi gerekli bulmuyordum açıkçası. Diyordum ki yani Google'da çoğu markayı yenemezsin zaten. İşte aynı özellikle anahtar kelimede çıkıyorsan varsın ikinci, üçüncü sayfada çık ne olur ki diyordum. Ama bunun böyle olmadığını öğrendim sayende. Ki bu platformda da gerçekten aklımıza gelen gelmeyen bu ağ yapısıyla başkaları ne sormuş? İşte hatta kendimiz bir araştırma yaparken, ödev için bir araştırma yaparken bile insanlar neyi merak ediyor? Ben buna çalışıyorum belki ama bunun arka planında başka sorular da var mı görebiliyoruz. O yüzden bence çok değerli bir tool bu da.
Kesinlikle Search Engine Optimization'ın, S E O'nun aslında önemi Türkiye'de hala çok anlaşılmış değil. Ben bunu şu örnekle veriyorum. Dijital pazarlama tabii ki çok kıymetli. Hatta onunla ilgili de bir tool tanıtacağız, Ad Creative A I adında. Bu arada bu tool'ların hiçbiriyle bir anlaşmamız yok. Tamamen kendimiz kullandığımız için sizlere de ücretsizlerini böyle yeni hesaplarda ücretsizlerinde örneğin AlsoAsked'da üç tane free search hakkı veriyor. Bunları böyle küçük küçük gösteriyor olacağız. Hani bir deneyin, görün, isterseniz satın alın gibi e, ilerlemek istiyoruz. Biz birçoğunu bunların premium kullanıyoruz. Ee, burada şöyle bir şey var Melih. Dijital pazarlamada reklam yapıyorsan insanlara benim şöyle bir ürünüm var, bunu satın alır mısın diyorsun. Tabii ki burada para veriyorsun, bir de para üstüne ödeyerek yapıyorsun bunu.
Ama S E O'da şu var. Senin bir şeye ihtiyacın var ve girip yazıyorsun. Benim kırmızı arabaya ihtiyacım var. Yani sen orada almaya niyetlisin. Burada tabii arama terimi olarak işte ara, e, ticari arama niyeti, bilgi alma arama niyeti gibi arama niyetleri var ama S E O'nun o kadar temeline inmeden S E O'nun kısa mantığında bunu söyleyebiliriz. Reklamda sen ürünü satmak için birinin karşısına çıkartıyorsun ama Search Engine Optimization'da bir kişinin bir şeye ihtiyacı var ve arıyor ve seni buluyor. Eğer seni birinci sırada bulursa tabii ki güveni de çok daha fazla oluyor. Burada çok farklı parametreler de var. Sitenin iyi olması, kaliteli durması gibi. Bunları da yakaladığı zaman gerçekten iyi bir şekilde ilerleyebiliyor. O zaman başlayalım. üç tane ücretsiz hak veriyor bize.
Bakalım abi.
Ee, direkt arkadaşlar alsoasked nokta com, yani herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Hiç giriş yapmanıza bile gerek olmadan izin veriyordu. Sanırım hala öyle. Burada alt tarafta Türkçe ve İngilizceyi de e, Türkçe'ye çeviriyoruz. Onları yapalım. Bu arada ne mutlu Türk'üm diyene, değil mi? Merih Demiral'dan <laughs> gündemin konularından bir tanesini de söylemiş olalım.
Evet, evet. Bugünlerde de
Ee, hangi anahtar kelimeyle ilgili çalışma yapalım? Var mı aklında bir şey?
aklımda bir şey yok ama e-ticaret özelinde gittik genelde tool'ları anlatırken. Şimdi ben bir ürün satıyorum, bir mağazam var diyelim.
Tamam.
Bu ürünün belki satış hacmini vesairesini görebilir miyim acaba?
Şöyle, burada satış hacminden ziyade satış hacmini böyle biraz daha e, şeyde görebiliyorsun. SEMrush veya Grover e, veya Google Keywords anahtar kelime planlayıcıda görebiliyorsun.
Hı hı.
Ama burada onunla ilgili hangi sorular sorulmuşu görebiliyorsun. Mesela e-ticaret dedin, bir tane ürün düşünelim. E, ne olabilir e-ticarette? Ne satan birisi için düşünelim bunu.
Çocuk oyuncakları özelinde olabilir mi?
Tamam. Çocuk oyuncağı diyorum ve search yapıyorum. Şimdi burada bize verilen search'te bu ücretsiz olduğu için bir iki kanallı veriyor ama premiumunu kullandığında daha da alt kırılımlarını da veriyor. Şimdi çocuk oyuncağı ile ilgili bakalım bize neler verecek. Sonuç bulamadı dedi. Al işte. <laughs> Çocuk oyuncakları diyelim.
Neyi övsek?
Şey gibi oldu. Elon Musk'ın şey vardı ya. E, neydi o aracın ismi? Vuruyor ve kurşun içeri giriyor. Kurşun içini alacağım.
Ha, şey, Cybertruck.
Cyber, aynen.
Türkiye'de yapmıyor olabilir bu arada. Ben de dün denerken Türkiye'de bir hata almıştım. Ha, oldu. Oyuncağıdaki yumuşak G mi acaba?
Evet. Yumuşak G'den yapmıyor muhtemelen. Ee, ama bir free hakkımızı almadı. Yani iki free hakkımız devam ediyor.
Sağ olsun.
Yumuşak G miymiş problem, birazdan bakarız ama Ç'den dolayı da vermesi gerekiyor Türkçe karakterden dolayı. Şimdi bakın, çocuk oyuncaklarını e, önce kırılımlara ayırıyor. Diyor ki beş yaş çocuklar için beş yaş çocuklar hangi oyuncakları sever? Sonra beş yaşındaki çocuk neleri bilmeli? Sonra yedi yaşındaki çocuk neleri bilmeli? Eski oyuncak çocukları, eski çocuk oyuncakları nelerdir? Şimdi biz çocuk oyuncağı ile ilgili bir içerik yapmak istiyorsak, bir markamız varsa mesela eski çocuk oyuncakları nelerdir ile ilgili dikkat çekici bir şey yapabiliriz. Stres oyuncakları nelerdir var. Daha farklı yerlere gidiyorum. iki yaş oyuncakları nasıl olmalının kırılımına bakıyorum şu anda. iki yaşındaki çocuk neyle oynar? iki yaş sendromu nedir?
Şimdi iki yaş sendromu nedir anahtar kelimesinde iki yaş sendromu nedir başlığını atıp e, veya daha merak uyandırıcı, şu anda o sendromun ne olduğunu bilmiyorum ama e, iki, çocuğunuzda böyle böyle bir durum görüyorsanız iki yaş sendromu belirtisi olabilir deyip altında da iki yaş sendromu belirtilerini e, hangi oyuncaklarla aşabilir adında bir içerik çıkartırsan e, bir anne, bir ebeveyn, bir baba girdiğinde bununla ilgili bir başlıktan onu alıyorsun. İkincisi de içeride kendisiyle ilgili bir yanıt bulabildiğinde evet artık sen daha da e, önde çıkmış oluyorsun. Devam ediyorum burada. Evcilik oyunu kaç yaş için uygundur? Oyuncakların çocuk gelişimine etkisi nelerdir? Bebekler ne zaman Lego yapabilir? Mesela Lego'nun müthiş gücünü bir kez daha görüyoruz. Şunu şöyle bir ayarlamaya çalışıyorum ama Zoom'da bir sıkıntı yaşıyorum mouse olmadığı için. Şöyle yüzde yüze gidelim. Sonra dört yaşındaki çocuğa, çocuğa hangi oyuncak alınır? Oyun grubu kaç yaşında? Çocuklara çok oyuncak alınmalı mı? Çocuklarda oyun hamuru kaç yaşında olmalı? Erkek çocuk bebekle oynar mı? Ee, oyuncak seçerken nelere dikkat edilmeli? Mesela burada sıfır üç yaş oyuncak seçimi nasıl olmalı diyor ama dört yaşındaki çocuğa hangi oyuncak alınırın altında ya. Bunun da sebebi şu aslında. Maalesef ki Türkçe olarak her şeyin böyle wow çalışmaması. Biliyorsun e, Bard'la ilk geldiği zaman çekmiş miydik Bard'ı?
Çekmedik galiba.
Çekmedik ama bir kullanıyorduk. Türkçe çalışmıyordu mesela.
Evet.
Şimdi Gemini'de çalışıyor ama e, Türkçe destekleri çok fazla olmayabiliyor. E, burada devam ediyorum. sıfır bir yaş oyuncakları nasıl olmalı? Bar bebek kaç yaş için uygun? Çıngırak hangi ayda verilir? E, kaç aylık bebek oyuncak tutar? Gibi burada birçok içeriği alabiliyorsun. Şimdi bu da içeriği almakla beraber şunu da sağlıyor. Bakalım bunu da sağlıyor mu bunu? Bir tanesine tıkladım yanındaki artıya. Bunun da kırılımlarını verip e, normalde şey yapıyor. Hangi sitelerde var onu da gösteriyor. Yani bu hangi sitelerde şey yapılmış. Mesela bir yaşındaki bebek hangi oyuncaklarla oynarı yine dört kırılıma böldü. Bu sefer devam ediyor. Bir bebek neler yapabilir? Bebekler ne zaman oyuncak arabayla oynar? Bir yaş bebek neyle oynar? on sekiz aylık bebek oyuncakları neler olmalı? Şimdi bak bu kadar sadece bir yaşın altında bile bu kadar var ki. Bu arada buna tıklayınca yine aşağısını bölüyor. Yani burada içerik yapmak için e, evet farklı tool'lar var. ChatGPT'de kullanılabilir ama burada direkt o anahtar kelime üzerindeki sorulardan ki zaten bunların birçoğunun çalışması ChatGPT A P I, A P I'leri oluyor. E, ama burada bu kadar kırılımlı vermesi aslında senin e, web sitende yaptığın işleri e, daha hızlı bir şekilde, daha doğru sorulara yanıtlar bularak, daha ona göre içerikler çıkartarak önde çıkmanı sağlıyor. Şimdi bunun bir iki örneğini de vereceğiz. Yani şey diyoruz ya, yapmadığımızı anlatmıyoruz diye. Ee, bunu da söylerken hani Search Engine Optimization'da böyle wow mükemmel falan işte her şeyi biliyoruz gibi bir düşüncemiz yok. Sadece kendimize yeteri kadar e, süreci devam ettiriyoruz. Öyle söyleyebilirim. E, biliyorsun Petinox markamız var. Petinox'ta bunu kullanıyoruz. Ee, mesela en iyi akıllı tasma diyelim. Neden en iyi akıllı tasma? Şimdi akıllı tasma nedir? Arama niyeti olarak şunu sağlıyor.
Bilgi almak istiyorsun.
Hı hı.
Ama en iyi akıllı tasma diye yazıyorsan büyük ihtimalle satın alacaksın, değil mi? Arattığımızda en üstte Podlog var, ücretli, altında Petinox var. Şimdi daha farklısına geliyorum. Diyorum ki gizli sekmedeyiz. British Short Hair Short Hair acı çekiyor mu? Sıfırdayız. Yani burada direkt e, snippet olarak biz çıkıyoruz. İşte bunların yapılması tabii ki sadece AlsoAsked'ı kullandık ve e, sorulara cevap verdik gibi değil. Bunun tabii ki teknik S E O'su var, temelleri var. E, bunların yapılması gerekiyor ama burada olan şu, yani doğru e, yapay zeka tool'larını kullanarak, doğru işi yaparak gerçekten e, Search Engine Optimization'da önlerde çıkabiliyorsun. E, S E O'nun avantajları bunlar. Bir de dezavantajları var tabii. E, bunların dezavantajı nedir? Pahalı. Yani Search Engine Optimization pahalı. Ama mesela sen kendi yaptığın işlerde S E O'yu bilmiyorum, bundan önce yapmayı çok düşünüyor muydun ama herhalde şu anda onunla ilgili çalışmaları düşünüyorsun.
Tabii ki, tabii ki abi. Yani önde çıkmak ayrı bir şey. Ee, hepsinden öte dediğin gibi doğru S E O yapmak ayrı bir şey. İşte biz yaptığımızı sanıyorduk bir süre. İşte blog yazarak, G P T'ye blog yazdırarak iyi hadi önde çıkarız diyorduk. Ama oradaki işte keywordler, atıyorum biz freelancer keyword'üne gidiyoruz ama freelancer nasıl olunur cümleye sahip olan bir blog çok daha önde çıkabiliyor. E bunu da G P T tahmin edebiliyor ama AlsoAsked bize gösteriyor. Yani insanlar bunu aratmış diyor. Dolayısıyla e, görebildiğimiz bir şey tahminden daha önemli oluyor.
Kesinlikle, kesinlikle. Bu tarz yapay zeka tool'larıyla zaten çok daha hızlı bir şekilde ilerlenebiliyor. Ee, ama S E O'da şu da çok önemli. Bir ayda, iki ayda, üç ayda sonuç beklemek hayal olur. Yani şu Petinox'un bu, bu ve benzeri anahtar kelimelerde yukarı çıkması e, yaklaşık altı yedi ayda falan bir çalışma. Mesela e, burada bir de e, şöyle de bir şey var. Bu da taktik olarak verelim bunu. Yine Petinox üzerinden bir şey vereceğim. Belli anahtar kelimeler var. Arama hacimleri çok yüksek değil. Bu arama hacimleri de çok çok yüksek değil bu arada. E, akıllı tasmada da çıkıyoruz sanırım. Bir ona da bakayım. Akıllı tasmanın arama hacmi biraz daha yüksektir. Patizm çıkıyor. Trendyol, Mosta, Heypati. Şurada da biz çıkıyoruz. Yani ilk sayfanın yedinci sekizinci sıralarında biz çıkıyoruz. E, ama burada şöyle taktikler de yapılabiliyor. Şimdi S E O, dijital pazarlama, sosyal medya yönetimi, iyi bir web site, reklam yönetimi, bunların hepsi bir bütün. E, bu bütünü de mesela biz bir mini hack diyebiliriz. Mesela evcil hayvan sağlığı deyince Google'a Bir numarada Petinox çıkıyor. Ve biz bunu aslında bu anahtar kelimede çıkmak çok zor değil ama bunda şunu yaptık. Bir reklam çalışması çıkarttık. Evcil hayvan, senin evcil hayvanın olduğunu düşün. Abinin var değil mi?
Hı hı.
Bir evcil hayvanın var ve Google'da veya Apple Store'da dolaşırken evcil hayvanla ilgili bir arama yaparken A S O'ya girmeyeceğim. O ayrı bir konu. Bir reklam görüyorsun veya YouTube'da bir reklam görüyorsun. Evcil hayvanın var. Reklam görüyorsun. Reklam şu. Google yanılıyor olamaz. Evcil hayvan sağlığı denince akla Petinox gelir. Şimdi evcil hayvan sağlığında Google'da önüne çıkmak çok zor değil. Çok, çünkü bunun üzerine oynanmamış. Çok arama hacmi yok. Ama senin evcil hayvanın var. Bu reklamı gördüğün zaman üç ihtimalin var. yüzde otuz üç, otuz üç, otuz üç. Ya reklamı atlarsın, ya uygulamayı indirirsin, Petinox yazarsın, bak indirirsin. Ya da gerçekten merak edip evcil hayvan sağlığı yazarsın ve Petinox'u görürsün. Ve bu da bizi S E O'da önde çıkartmaya devam ediyor olur. İşte burada dijital pazarlamanın her bir ayağı var ve bu ayakları birleştirmek gerekiyor. Burada da Search, Search Engine Optimization bunlardan bir tanesi. Altında A S O'yu konuşabiliriz. İyi bir sosyal medya yönetimi, iyi bir e, dijital pazarlama yönetimi ve reklam yönetimi. Şimdi burada da hepsinin iyi olması da bütçe demek oluyor. Şimdi bütçe deyince de akla freelancerlar geliyor. Şimdi freelancerlar deyince de Upper geliyor benim aklıma.
Tabii.
Ee, Upper tarafında şu anda mesela bu noktalarda freelancerlarımız var mı? Ben de sormuş olayım sana bir yandan da.
Yani kullanıcı havuzunu arttırmaya çalışıyoruz. Doğrudan S E O özelinde yok ama danışmanlık veren, işte reklam, kreatif tasarımlar yapan arkadaşlarımız var. Ee, olanların da biz zaten Upper içerisinde de bu tür tool'ları bilmesini istiyoruz. Çünkü bunlar şey değil, ee, işte yapay zeka geliyor artık, tasarımcı bitti. Öyle bir şey yok. Tasarımcı Photoshop'u kullanabilene deniyordu. Şimdi bunu kullanabilene denecek. Dolayısıyla iyi bir S E O'cu olmak, iyi bir işte blog yazarı, metin yazarı olmak, bunları biliyor olmak ve bunların kullanarak, e, içerik çıkarıyor olmak demek. E, o yüzden hala insanların bu tür teknolojileri kullanarak yapması gereken meslekler var. Onlardan biri de yine dediğim gibi freelancerlar.
Kesinlikle. Orada ben şöyle düşünüyorum. Yani yapay zeka işte işimizi elimizden alacak, yapay zeka bizim işimizi elimizden alacak diye böyle çok konuşuluyor ya. Yapay zeka onu kullanmayan kişilerin işini elinden alacak.
Kesinlikle.
Yani sen yapay zekayı kullanarak işini daha verimli hale getirebilirsin ve bırak işini elinden götürmeyi daha başarılı şeyler ortaya çıkartabilirsin. Bu yüzden hani bu bakış açısında da olmak lazım gerektiğini düşünüyorum. Yani yapay zeka hayatımıza girdi ve mükemmel girdi. Bu belki iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılından sonra Türkiye'de çok konuşulmaya başlandı ama iki bin on dokuz sanırım ben Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'nde bir konuşma yaparken bir videom var. Orada yapay zekadan bahsediyorum. Çünkü niye? Amerika'da zaten vardı. Yani Amerika'da yapay zeka iki bin on yedi iki bin on sekizlerde ben, ben orada araştırma yaparken görüyordum yapay zekanın olduğunu. E, o yüzden bu hayatımıza bugün girdiği gibi görünüyor ama aslında çok bir background'u var, çok bir geçmişi de var e, teknoloji anlamında. Hemen böyle iki bin yirmi üçte çıkmadı yani. ChatGPT herhalde yirmi üçte falan duyuruldu diye hatırlıyorum.
yirmi iki yirmi üç arası.
Değil mi o aralarda?
E, ama çok haklısın. E, ne iş yapıyor olursan ol, bu yapay zeka tool'larını en iyi şekilde kullanman gerekiyor. E, bu noktada da biz olabildiğince tanıtıyor oluyoruz. E, evcil hayvan olan arkadaşlarımız için Petnox'u kullanabilirler. Freelance arkadaşlarımız Upper'ı kullanabilirler. Ee, biz WcanX tarafında Upper ve Free, Upper ve Petinox bizim arkadaşlar. Ee, onların reklamını yapıyorum şu anda o yüzden. Ee, ama dediğim gibi biraz önce gösterdiğimiz AlsoAsked veya burada tanıttığımız diğer yapay zeka tool'larında kendi yüz bir girişimde olmayan girişimlerin herhangi birinde anlaşmamız yok. Bir Post T V gelmişti zaten. Bir de Quasar video gelmişti yapay zeka tarafında konuştuklarımızda.
Evet.
Ee, onları yüz bir girişim tarafında izleyebilirsiniz. Var mı Melih başka söylemek istediğim bir şey?
Benim yok abi yani teşekkür ederim yapanlara. Olsa gerçekten çok güzel bir şey. Ben bunu ders çalışırken de kullanıyordum. Yani ben tamam bu konuya çalışıyorum ama bu konunun altlarında neler var, insanlar çalışırken nelere bakıyor diye. Dolayısıyla her yerde kullanılabilir. Ki zaten işte S E O yapanlar, e-ticaret yapanlar bence kesinlikle kullanmalı.
Kesinlikle ben de aynı şeyi düşünüyorum. E, dediğim gibi üç tane ücretsiz freemium'u kullanabilirsiniz. E, üç tane farklı farklı maillerde de kullanabiliyorsunuz bu arada. üç tane de kırılım bir iş için, bir iş dalı için yeterli olabilir. Dolarlı olduğu için sıkıntı abi biraz. Yani mesela fiyatlarına bir bakalım. E, pricing'ine bir bakalım neymiş. E, on iki dolardan başlıyor. Ama on iki dolarda bir sıkıntı vardı. Deep Search vermiyor. Evet, Deep Search vermediği için yirmi üç dolarlık olan lead paket daha mantıklı olmuş oluyor. Bu da bu arada yıllık alımda. Eğer bunu aylık alırsan yirmi dokuz dolara denk geliyor. E bunu söyleyince de abi ChatGPT alalım deniliyor. Tabii ki ChatGPT de alınabilir ama bu işi biraz daha hızlandırıyor diyebilirim. E, orada da böyle özelleştirilmiş promptlar var. Onlar da kullanılabilir. E, ama AlsoAsked'de en azından ücretsizini böyle birkaç mailde yaptığınız iş üzerinde kullanabilirsiniz diye tavsiye edebiliriz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. E, bu tarz videoları izlemek ve görmek istiyorsanız YouTube kanalımıza dilerseniz abone olabilirsiniz. Melih ve beni de kişisel hesaplarımızdan takip edebilir ve dilediğiniz zaman sorular sorabilirsiniz. Altında hepsini bulunduruyoruz zaten.
Aynen.
Yeni videolarımızda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.